Bugün stüdyo hayli kalabalık. Hoş geldiniz, siz de sefalar getirdiniz. Bugün stüdyomuz kalabalık çünkü ee, <laughs> gerçekten enteresan. Erva Nur'a Erva Nur olduğunu hatırlatabilmek için e, aile fertleri bugün stüdyomuzu doldurdu. E, Hüseyin'i tanıyoruz. E, hanımefendinin eşi olduğunu iddia ediyor. Öyle söyleyeceğim şimdilik. Ayhan Bey babası, Hüseyin Bey dedesi, Nadiye Hanım babaannesi, Elvida Hanım e, büyük babaanne, yani baba Ayhan'ın anne, bab, e, annesi, Süheyla Cantürk teyzesi, Osman Bey eniştesi, Mustafa Aksoy amcası, Berna Aksoy yengesi, Neslihan Demir halası, Süheyla Yalçın halası, Lütfü Yalçın eniştesi. Atladığım var mı? Herkes burada. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayrıca <coughs> yine kendisine Esin'im diyen ama ailesinin Erva olduğunu iddia eden ee, hanımefendinin annesi Fatma Aksoy da Skype bağlantısında. Ona da günaydın diyelim. O da Almanya'dan yayınımıza bağlanmak için hazır. Fatma Hanım günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
En büyük şoku da siz yaşadınız çünkü e, babayı kabul ediyor e, ama babamın anne, babamın karısı Fatma değil, ne diyordu? Zeynep diyordu. Zeynep de bir kuzenin annesi mi oluyordu? En son konuşmuştunuz. Teyzesi mi oluyor Zeynep?
Benim kuzenim.
Sizin kuzeniniz aslında yani.
Ama anne, annem dedi o değil.
Ha, hangisiymiş annem dediği?
Bilmiyorum, onunla bir şey uydurmuş. Kimi kastediyorlar anlamadık biz. Bizim bizim biz değiliz yani.
Anladım. Sizden <laughs> değil.
Onların konuştuğunu söylediği kişi.
Şimdi efendim biliyorsunuz yayını yani benim için de çok heyecanlı oldu, olan bir yerde bırakmıştık. Ee, eşi ve babasının Erva Nur Ünal olduğunu e, ama kendisinin Esin olduğunu iddia ettiği genç kadınla ilgili parmak izi sonucunu beklerken bırakmıştık. Ben de bu parmak izine şöyle bir şey sandım. Hani parmak izini vereceğiz böyle dıp diye çıkacak. Ama tabii bir tarama işlemi varmış. Onu biz de öğrenmiş olduk. Ee, vallahi yayının son saniyesine kadar da bekledik. Eee... <clears throat> Eyüp Sultan Polis Merkezi'nde olay yeri inceleme ve kimlik tespit grup amirliği inceledi. Ancak parmak izini bulamadık. Peki neden? E, çünkü es, e, Erva Nur Ünal adına kayıtlı Türk kimliği Almanya'da konsoloslukta çıkarılmış. Konsoloslukta parmak izi cihazı e, olmadığı ve daha önce de e, hiç parmak izi vermediği için bir parmak izi eşleşmesi yapılamadı. E, hanımefendi dedi ki bakın ben size demedim mi? Ben zaten Erva değilim. Hep bunlar babamın oyunu. E nasıl çıkarttın dedik hani bu kimliği. İşte bunlar hep babamın oyunu dedi. Şu aile fertlerinden biliyorsunuz bir tek Ayhan Bey'i kabul ediyor baba olarak. Ama ne kızını ne eşini ne de diğer aile fertlerini şu ana kadar kabul etmedi. Peki neler yaşandı derseniz orada bıraktık mı? Hayır, madem parmak izi çıkmıyor o zaman biz de D N A testi yaparız dedik. Ee, az sonra da bu arada yayınımızda olacak, canlı yayınımızda olacak e, hanımefendi. Kendisine Esin diyen, ailesinin Erva dediği e, hanımefendi az sonra canlı yayınımızda olacak. Ama neler yaşadık önce bir izleyelim.
Fotoğraflara montaj, kimliğe sahte dedi.
Bu şu kim?
Bu Erva kendisi.
Bana benziyor mu?
Peki bu videolar kimin?
Kuzenim.
Yanındaki kim? Kadın kim?
E benim.
Peki bu kim fotoğraftaki?
Benim.
Kuzeninle...
Ne videosu bu? Kuzenden te- çekilme şey mi bu?
Gerçek mi Hüseyin Bey?
Bu gerçek değil mi Erva Hanım?
Ya gerçek.
Ha bir dakika, fotomontaj mı yapmışlar yani?
Ya hepsini yapmışlar işte benim.
Bu video da mı fotomontaj?
Bu şekilde se...
Abla ben değilim o.
Aynı kıyafetle.
Değilim.
E aynı kıyafet işte deminki fotoğraflar.
Ama hepsini yaptılar.
Kendini yalancı durumuna düşürüyorsun ya. Sen inandıramıyorsun böyle kişileri ya.
Genç kadının kim olduğu koca bir soru işaretiydi. Ne bir çocuğu vardı ona göre ne de bir kocası.
Bu bebek senin bebeğin değil mi?
Değil.
Kimin bebeği?
Babamın, annemin. <laughs> Evet.
Senin kız kardeşin mi? Peki bu kim?
Tanımıyor mu?
Kuzenim.
He?
Kuzenin.
Evet.
Bu senin karın mı değil mi?
Karım.
He?
Karım?
Peki şimdi bu kim?
Babam.
Ya.
Bu kim?
Teyzem.
Teyzen mi? Bu senin karın değil mi ya?
Evet.
Benim eşim ya. Annem bu kızım, annen.
Sen iyi misin?
O kadar...
Benim annem Zeynep.
Oyunu getir hadi. Nerede hani?
Ben senin annenim diyen Fatma Hanım'ı bile inkar ediyordu.
Senin şu an kabul etmediğin ve annen olduğunu söyleyen Fatma Aksoy da telefon attığımızda. Şimdi Fatma senin annen değil mi?
Abla değil, ben konuşmak istemiyorum.
Ben Erva'yı tanıyamıyorum. Erva normalde böyle konuşamaz bile. Size yalvarıyorum, benim kızım bırakmayın.
Allah Allah, ve kız hala ben Esin'im diyor ya. Hamileyken bebeğinin ultrason görüntüsü.
üç G resmi.
Öyle mi oluyormuş abla?
Allah'ım.
Abla benim değil bunlar.
İşte bak burada da Er, Ünal Erva yazıyor.
üç G, üç G.
Sen Erva değil misin?
Hayır.
Nesin?
Esin'im ben.
Gerçek adı hangisi?
<laughs> Yalnız bu kız beni de salağa çevirmiş. O diyor ki o, o diyor ki o, benim de ağzım açık gerçekten. Hani en son Esin çıkınca orada zaten koptum yani. Hani biz Erva diyorduk, Esin'im deyince her şey koptu. Burada Ayhan Bey ile Hüseyin Bey'in de e, çabası o, a, insan ortada kalıyor. Yani bir sürü belge var elinde fakat kız o kadar iddialı ki babam her şeyi ayarladı. Buradaki tek saçmalık tabii Hüseyin neden böyle bir oyunun içine düşsün de bu benim karım desin, çocuk da benim kızım diye çabalasın. Ya sonrasında bir de neler yaşadık sosyal hizmetlerle falan. Bakmayın yani güleriz ağlanacak halimiz, sinirlerim bozuluyor gülüyorum. Sosyal hizmetler geldi şimdi baş, sondan söyleyeceğim başta söyleyeyim. E, bebeği alacağız dediler.
E ben de bebeği vermek istemiyorum sosyal hizmetlere. Niye verelim şimdi bu kadar aile ferdi varken yani? Ne mücadeleler.
Babası burada, dedesi burada.
Babası burada, dedesi burada, bütün akrabaları burada. E kızlar da haklı. Dediler ki o zaman bu bebeğin babası kim? Ne kimliği var, ne pasaportu var, hiçbir şey yok. Hüseyin kendini paraladı. Ayhan Bey kendini paraladı. Neler yaşadık yani vallahi ya vallahi. Sen Erva değil misin?
Hayır.
Nesi?
Esin'im ben.
Gerçek adı hangisi? Erva Nur mu yoksa Esin mi?
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı gelmiş. Eyüp Sultan İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri de stüdyomuza geldiler. Ben Esin'im diyor. Esin mi Erva mı? Ak koyun kara koyun ortaya çıkacak.
Sarenaz için harekete geçen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı yetkililer, önce bebeğin annesi değil ablası olduğunu öne süren genç kadınla görüştüler. Sosyal Hizmetler yetkilileri daha sonra Hüseyin Ünal'la da bir görüşme gerçekleştirdi.
Eyüp Sultan Polis Merkezi'nden içeriye giriyor, parmak izi verecek.
yirmi beş yaşındaki genç kadın Eyüp Sultan Polis Merkezi'nde parmak izi verdikten sonra ekibimizle bir araya geldi.
Parmak izi verdiniz galiba.
Evet, ilk defa verdim. Almanya'da hiç vermemiştim.
Peki sizin pasaport alırken parmak izinizi almadılar mı?
Hayır, almadılar. İlk defa burada alıyorlar benim parmak izimi.
Peki şimdi çocuk çocuk ne olacak? Çocuğu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Babama? Babama alsın gitsin, sonra ben Almanya'ya döneceğim, halledeceğim.
Bebeğin kime ait olduğunu öğrenmek için D N A vermeyi düşünmüyor musunuz?
Hmm, Müge Anlı için verebilirim.
Nerede kalmayı düşünüyorsunuz bundan sonra?
Gideceğim onlarla. Sonra Almanya'ya geri döneceğim. Ben temelli buraya gelmedim ama babamın, ailemin baskısından dolayı buradayım şu an.
E nasıl birlikte olacaksınız o zaman?
Evlenince getireceğim oraya.
Peki şimdi ne zaman dönmeyi düşünüyorsunuz Almanya'ya?
Abi ben yarın, yarından sonra dönüyorum.
Kimliğiniz yok, nasıl bineceksiniz uçağa?
Çıkarttıracağım işte.
Nereden çıkartmayı düşünüyorsunuz?
Konsolosluğa gideceğim. Öyle çıkaracağım. Sonra gideceğim.
Almanya'dan Türkiye'ye, oradan da stüdyomuza getirdiği bebeğin annesi değil ablası olduğunu öne süren genç kadın, gerçeğin açığa çıkması için ekibimizle birlikte D N A örneği vermeye gitti.
D N A testi için örnek vereceğim. Ondan sonra sonuç ortaya çıksın.
Siz çocuğun kimler olduğunu söylüyorsunuz.
Babamda ve annemden.
Hüseyin Ünal ve onun kızım diye bağrına bastığı dünyalar güzeli minik Sarenaz. Onlar da D N A örneği vermek için geldiler.
Daha düne de kadar nasıl hayatım devam edeceğini düşünürken bugün kızımlayım. D N A testinden sonra güzel bir hayat bizi bekliyor inşallah. Ben eşime halen sadıkım. Ben seviyorum yine de onu. Hiçbir şey umurumda değil. Ben ailemi kurtarmak için buradayım. Dönmek istiyorsa benim kapım ona açık her zaman. dokuz aylık bebeğimiz var yani. Bu kadar kolay bitmesini istemiyorum. Yani onun şu an sadece kafası karışık olduğuna inanıyorum. Erva ne olur bak, hayatımıza kaldığımız yerden devam edelim. Biz bir söz verdik ya. Sen bu sözü niye bozuyorsun? Sana söz veriyorum ya. Hiçbir şey olmamış gibi. İşime, evime, kızıma, eşime sahip çıkacağım ya. Buna emin olabilirsin. Şimdi biz birazdan gireceğiz buraya. D N A testi yapacağız. Kızım verecek örnek, ben vereceğim örneğimi. Ondan sonra zaten Sare Nazım Kızımın olduğuna herkese kanıtlayacağım. Ondan sonra zaten bütün dünya görecek ki kimin haklı olduğunu.
Genç kadının bağını ve kimliğini kabul ettiği tek kişi olan babası Ayhan Aksoy da D N A örneği verenlerden biriydi.
Kızım talep etti. Programa başlarken direkt otururken dedi zaten D N A testi istiyorum dedi. Ne olursa olsun varım yani. Canım ciğerim o benim yani. Onun için her şeyi yapmaya hazırım yani. Sizlerin desteğiyle bu yola gideceğiz yani.
Gerçek baba için çok açık, netti. Bu yüzden de ispatlamakta hiçbir çekincesi yoktu.
D N A örneğimizi verdik. Hayırlı bir sonuç almamızı bekliyoruz her iki taraf için de. Ondan sonraki süreci sizin eşliğinizle devam edeceğiz inşallah. Ben biliyorum zaten sonuç. Erva Nur Ünal benim kızım. Sare Naz Ünal benim torunumdur. Sonucu hayırlısıyla inşallah Müge Hanım'la birlikte ekranlarda göreceğiz hepimiz.
Ben zaten yüzde bir milyon eminim Erva'yla benim çocuğumun olduğuna. Ama D N A'dan da herkese göstereceğim zaten Erva'yla benim kızımın olduğunu.
Peki acaba gerçek neydi? Genç kadın Erva mıydı yoksa Esin mi? Küçük bebeğin anne babası kimdi? İşte bunların yanıtı D N A testinden çıkacak sonuçta gizli.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.